Arkadaşlar tekrar merhaba. Evet, HTML ile ilgili etiketleri bitirdikten sonra CSS'e bir giriş yaptık. CSS hakkında bazı bilgiler verdik. Şimdi size iki tane örnek sayfa göstereceğim arkadaşlar. Hazır sayfalar bunlar. Birinde CSS'i, aktif olan CSS'i kapattım. Diğerinde ise CSS'ler aktif durumda. Şimdi CSS uygulanmadan HTML bir sayfa nasıl görünüyor? Önce ona bir bakalım. Evet. Burada görmüş olduğunuz bu sayfada CSS aktif değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapatılmış vaziyette ve hiçbir CSS uygulaması yok. Hemen bakalım sayfamıza. Ve arkadaşlar sayfamız HTML ile yerleştirilmiş, resimler eklenmiş. Bunlar normalde slider arkadaşlar ama bakın alt alta koymuş. İşte bu şekilde düzeni olmayan, şekli şemali bozuk ama sayfaya yerleştirilmiş bir haliyle karşımıza medikal bir site örneği gelmektedir arkadaşlar. Peki ben CSS uygularsam o zaman ne olacak? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Evet. Bu sitede de CSS uygulanmış arkadaşlar. Bakın logo belli bir yere yerleştirilmiş. Menü burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü efekt verilerek konmuş. Arkada bir slider'ımız var. Otomatik olarak kendi slider değişmekte ama istersek buradaki işaretleri tıklayarak ileri ve geri yapabilmekteyiz. Her slider'ın kendi renk ayarları yapılmış. About Us diyerek hakkımızda bir bilgi bölümü ve burada görmüş olduğunuz gibi resimler bölümlere ayrılan alanlarda konarak karşı tarafa sunulmuş. Servisler hakkında burada bir ikon bölümü yerleştirilmiş. Ekip hakkında bazı bilgiler verilmiş. Bunlara bakın hover efekti dediğimiz bazı efektler verilmiş. Gördüğünüz gibi burada bizimle irtibat kurması için bir tane alan oluşturulmuş. Bu alan ikiye bölünmüş. Burada contact information dediğimiz yani iletişim bilgilerinin olduğu bir bölüm. Burada da kullanıcının bize mesaj gönderebileceği inputlarla yapmış olduğumuz, bu da text arayla yapılmış olan bir form uygulaması mevcut. Ve tabii ki aşağıda da footer alanımız ve arkada da şuraya opasitesi ayarlanmış, saydamlığı ayarlanmış bir harita görünümü gelmiş. Bakın işte bu görmüş olduğunuz CSS uygulanmış bir site iken bu görmüş olduğunuz ise CSS'in uygulanmadığı bir sitedir arkadaşlar. İkisi arasındaki farkı anlayabildiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Size ilk önce CSS uygulamalarında class ve ID'den bahsettim. Bunların önemli olduğunu söyledim. Kısa bir yansı ile class ve ID'nin size genel olarak özelliklerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Class ve ID nedir? Hemen buna bir şöyle bir girersek eğer arkadaşlar. ID özel bir kimlik olarak düşünülebilir. Şöyle ki ID web sitelerinde sadece bir etikete özel kullanılabilir. Herhangi bir şey olabilir. Bir kelime olabilir. Bu Türkçe, İngilizce olabilir. Tabii ki Türkçe, İngilizce derken Türkçedeki yumuşak G, Ş, Ü gibi harfleri kullanmıyoruz. Bir sembol olabilir, kısaltma da olabilir. Ama ID bir tek etikete bir özellik verebilmemiz için kullandığımız bir yapıdır arkadaşlar. Style etiketiyle şekillendirme yapılırken eğer bir ID verilmiş etikete şekil vereceksek diyezle o verdiğimiz ID ismini kullanarak o etiketi etkiliyor, biçimlendiriyoruz arkadaşlar. Bunları eğitimlerde şimdi göreceğiz arkadaşlar. Örneğin H2 eğitim uygulamaları başlığını alalım. H2 etiketi HTML etiketiyle eğitim uygulamaları diye bir yazı yazılmış. Bakalım buna biz nasıl bir ID uyguluyoruz. Hemen şöyle bakalım. Bakın H2 etiketini açmışız ve ID eşittir tırnak içerisinde baslik diyerek, başlık değil arkadaşlar, Türkçe kelime sakın sakın kullanmayın. Baslik diyerek buraya bir ifade yazmışız ve eğitim uygulamaları sonra H2 kapatılmış. Şimdi ben buraya bir ID verdim. Bu ID sadece buna ait arkadaşlar. Sakın sakın unutmayın. Evet, bakalım ne yapmışız ondan sonra. Gelmişiz bunu bir style etiketleri arasında biçimlendirmeye. Nereye koyduk style etiketlerini? Head'in içine, değil mi? Peki. Bakın başlık ID'si burada başlık olarak eklendi ve başına diyez geldi arkadaşlar. Diyez başlık ID'yi gösterir. Yani bir tek şeye ait demektir bu. Bu şuradaki uygulama şunu yapıyor arkadaşlar. Eğitim uygulamalarına rengi, yazı rengini red ver, font family'yi yani text ailesini önce Arial olmazsa Courier kullan şeklinde bir ayrım yapmış. Bunu arttırabilirsiniz. Font size'ı da 24 piksel yap demektir. Ne dedik? Browser'larda belli bir default piksel değeri vardır fontlarda. Microsoft'ta 16 pikseldir. İşte Opera'da 18'dir. Safari'de 18'dir şeklinde. Biz bunu hayır, font size 24 piksel olsun diyerek burada kendimiz özel olarak buna verebiliyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. ID TC kimlik numarası olarak düşünülürse sadece bir kişiye aittir. Yani bir elemente bir özellik vermek için kullanılan bir yapıdır arkadaşlar. Bir de ne dedik? Class var dedik değil mi? Class'ı da inceleyelim arkadaşlar. Class genel özelliktir arkadaşlar. Şimdi ben ID'yi bir kere kullanabilirim. Ben başka bir yerde bir ID başlık kullanamam.
Artık buna özeldir bu. Ama class'ta öyle değil arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şimdi burada 5 tane arkadaşımız var. Çalışan arkadaşımız. Bunları şöyle bir inceleyelim, ne olacak? Class web sitelerinde istenen tüm etiketlere uygulanmaktadır. Yani bir class belirlediğinizde onu hangi etikete o class'ı eklerseniz o class'ın eklendiği etiket içeriğine bunu uygulayacaktır arkadaşlar. Nasıl olabilir? Bakalım. Style etiketiyle şekillendirme yapılırken class nokta ile kullanılır. ID diyezle, hashtag dediğimiz diyezle, class ise nokta ile uygulanır. Peki bakalım. Style etiketi içerisinde şimdi biz bazı özellikler vereceğiz. Bir tane div yarattık. Bir tane H3, bir tane P, bir tane span yarattık. Ve hepsinin class'ına sekil dedik. Sekil arkadaşlar. Tırnak içerisinde sekil diye bunların hepsine class verdik. İçinde her birinin farklı bir şey olabilir. Bu img etiketi olabilir, resim olabilir, resimde bir yazı olabilir, her şey olabilir arkadaşlar. Her etikete bunu uygulayabilirsiniz. Ve divin içerisinde bir alan var diyelim. Alanda bir yazı var. Veya H3 etiketi içerisinde başlıklarımız gene var. Paragraf etiketi içerisinde paragrafımız var. Span içerisinde de bir yazı bölümünü koymuşuz. Ama hepsinin ortak özelliği class'ın sekil olarak aynı olması. Sekil, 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 sekil. Yani ben nokta sekile, bakın ID'de hashtag kullanıyorduk. Yani diyez kullanıyorduk. Ama class'ta nokta, nokta sekile color maroon olsun. Font family'si Arial, Courier ve Serif olsun. Font size'da 22 piksel olsun dediğim anda class'ı şekil olan bu dört elementin içeriğine de etkileyebiliriz arkadaşlar. Aradaki farkı anladığınızı düşünüyorum. Div içerisinde, H3 içerisinde, P içerisinde veya span içerisinde veya diğer etiketlerde nerede olursa olsun o etikete ben class'la eğer bu ismi verirsem işte o isim buradaki nokta sekil içerisindeki tüm CSS özelliklerine sahip olacaktır arkadaşlar. Ama ID'de böyle değildi. ID'de ne yapıyorduk? Bir tek başlık yazıyorduk. Başka bir başlık veremiyorum arkadaşlar. Yani ben başka bir P yazdım, span yazdım, işte H5 yazdım etiket olarak bunlara başlık ID'si veremem. ID'nin bir tek kişiye ait olduğunu, bir tek etikete, bir tek elemente ait olduğunu düşünüyoruz. Ama class'ın ise birçok element için ortak kullanılabileceğini de artık biliyoruz arkadaşlar. Evet, ID ve class arasındaki fark budur.
Şimdi hocam neden ID ve class bu kadar önemli diyorsanız uygulamalarımıza geçtiğimiz zaman, ki bir sonraki derste uygulamalara başlayacağız. Geçtiğimiz zaman ID ve class arasındaki farkı çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor çünkü. Bundan sonrası zaten çorap söküğü gibi gelecek. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videolarımı ve sunumlarımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayınız. Ve bir de like esirgemezseniz gerçekten çok çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere.